Şimdi Sabri abiyi korkutacağım.
Beni mi korkutacaksın?
Seveceğim dedim, seveceğim canım Sabri abim, korkutacağım demedim ki. Sahip. Ben siz mi yapıyorsun bunu? Bekle hemen geliyorum. Beyler ya, bizim kulaklarımız neden bu kadar büyük?
Yıllardır ben de aynı şeyi soruyorum kardeşim. Şuna baksana, tavşanda böyle kulak yok. Olsa olsa anca fillerde olur böyle kulak. E tabi bir de bizde var işte.
Videoyu beğenin ve yorum yapın. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Tabi bildirimleri de açın. İyi seyirler.
İftar yemeğimiz hazır. Koca bir kasede bir adet konuşan kedi Gaffur koyuyoruz. Bir güzel tuzluyoruz. Baharatını da koyuyoruz. Elimizde bir güzel de karıştıralım. Oo.
Sahip bizi izleyenlere bunun bir şaka olduğunu söyle istersen. Gerçek sananlar falan olur.
Ne şakası Gaffur?
Nasıl yani? Gerçekten beni pişireceksin akşama.
<laughs> Evet. Şaka şaka Gaffur, ne seni pişirmesi ya? Fırında tavuk var ya bugün.
Aa doğru, unutmuşum ya. Oh sahip ne yapıyorsun ya? Salonun ortasında fişek mi patlatılır? Ölüyordum korkudan. Manyak sahip. <laughs> İftarda hepinizi yiyeceğim. <laughs>
Şabi abim bu suratının hali ne? Kim üzdü seni? Söyle çabuk bana da gideyim pataklayayım onu.
İyi ki varsın yavru kedicik. Benimki aşk acısı, çaresi yok. Sevdiğim kız var ama kızın benden haberi bile yok. Zaten bakmaz ki bana.
Şabi abim senin ilacın bence. Bekle radyoyu açam.
Pişmanlık duyup da bir gün anarsan. Görmedim sen gibi bir hain asla.
Gafur abi ne yaptın ya? Bir uyutmadın abi. Ciğerimi yaktın abi ya. İnternetten tam ayağıma göre bir terlik almıştım. Ama şu gönderdikleri terliğe bakın. Bir daha internetten terlik mellik almam. Mahvettiler beni ya. Yürüyemiyorum. Şuna bakın. Dur kaptan dur. Şuradan iki tane balık alayım. La dursana. Akşama iftarda yeriz. Kaçtı işte hepsi ya. Of. Aç kalacağız aç. İftar aç kalacağız.
Gaffur, orucunu bununla aç. Geliyor bakalım. Am yap hadi.
Aa, bu ne sahip?
Arkadaşlar ojemi nasıl buldunuz? Sizce ojemin rengini? Hadi yorumlara yazın. Bakalım kaç kişi doğru bilecek. Alo Gaffur abi, ben Selami.
Oo Selami, buyur, seni dinliyorum.
Abi hani bizim oyun kanallarımız var ya, Selami ve Gaffur diye ayrı ayrı.
Evet, ben de yeni açtım sayılır. Hatta sağ üstteki i butonuna tıklayıp oradan benim kanalıma abone de olunabiliyor.
Ya Gaffur abi reklamını yap diye aramadım seni. Beraber oyun videoları çekelim diye aradım. Herkes yorumlarda Selami ve Gaffur beraber oyun videosu çeksin diyor.
O zaman kırmayalım onları. En kısa zamanda beraber oyun videoları çekelim. Ay anam, sadece buradan karşıya geçmek için ufak bir delik açmıştım. Birden yırtılıverdi çart diye. Sahip bunu görünce tek tek bana diktirecek valla. Of, ne yapacağım ben ya?
Arkadaşlar Ramazan kolimiz geldi. Bakalım içinde neler çıkacak. Ay çok heyecanlıyım.
Cookie, Cookie, ben varım.
Bu ne ya, ben daha güzel bir Ramazan kolisi bekliyordum. Gaffur senin kolinin içinde ne işin var?
Ya sahip, benden daha güzel Ramazan kolisi mi olur? Beni sinirlendirme bak. Wow! Wow!
Ben uzayın derinliklerinden geldim. Uzaylı konuşan kediyim. Dünyalı olan konuşan kedileri kaçırmaya geldim. Başta Selami ve Gaffur'u kaçıracağım.
Üf, üf. Sönsene ya. Üf, üf. Dur şimdi tüm gücümle üfleyeceğim. Üf. Özel gücümü kullanmak istemiyorum ama bunu sen istedin. Kimlerin kedileri benim gibi orucunu mamayla açıyor? Hmm, tadı da bir efsane. Süt de olsaydı keşke yanında. Neyse böyle de güzel. Hmm. Yeni arabamla turladım biraz. Şimdi de özel uçağımda gezeceğim. Nerede kaldı bu pilot? Neyse bir şeyler atıştırayım pilot gelene kadar. Gaz maskemi de takayım. Hazırım artık uçuşa. Haydi uçalım.
Benim işim bitti Gaffur.
Sonunda Selami ya. Of, ne yapmışsın böyle? Ne yedin ya? Neyse sıramı Hulusi'ye kaptırmadan hemen ben tuvaletimi yapmaya başlayayım.
Oo, nasıl rahatladım ya. Kaçmasana, kıtır kıtır yiyeceğim seni. Allah Allah, ilk defa bir elmanın koştuğunu görüyorum. Ama yakalayacağım seni. Elma kardeş, kaçmaz mısın benden? Allah Allah. Oğlum ne oluyor bu elmaya? Engelleri aşmaya geldik. Sabri abi beni iyi izle. Benden hemen sonra sen geleceksin. Bu engeller bizim için bebek oyuncağı. Hadi sıra sende Sabri abi. Korkma, hadi yapabilirsin.
Geliyorum Selami. Sen olmasan yapamazdım ha.
Aa, babam Sabri abi her yer su oldu ya. İyi misin sen? Neden yaptın bunu?
Gaffur açlık neyse de susuzluğa dayanamıyorum. Çok susadım. O yüzden bunu yaptım. Sahibi söyleme lütfen.
Merak etme Sabri abi, söylemem. İftara da zaten az kaldı. Birazcık dayan Sabri abim.
Anneciğim bak yürüyorum. Neredeyse olacak. Of, çok az kalmıştı yürümeme.
Sen daha büyüyeceksin yavru kedicik. Yürümen için bol bol süt içmen lazım da. Ben bir örümcek kediyim. Her yere saniyede tırmanırım. Örümcek kediniz Türkiye'yi kötü adamlardan koruyacak. Benimle var mısınız?
Selami yakala bakayım.
Tequila.
Selami'nin böyle masum uyuduğuna bakmayın. Bir de uyanık halini izleyelim Selami'nin.
Sahip istediğim yemeği yapacak mısın iftara?
Hayır Gaffur, bugün pırasa ve ıspanakla oruç açacağız.
Hmm, demek öyle. O zaman lambana veda et sahip.
Tamam tamam sen kazandın Gaffur. Et olacak akşama. Yeter ki bırak benim lambamı.
Kurbağa kardeş, senin burada ne işin var? Derede yüzmen gerekmiyor mu? Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzemem derede. Kuvak vak vak, kuvak vak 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 vak. Vak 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 vak.
Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede?
Kediniz uyumakta sıkıntı mı yaşıyor? Kedinizi uyutmak mı istiyorsunuz? Elinize bir adet kullanmadığınız diş fırçası alın ve benim yaptığım gibi kedinizi fırçalayın. Sonra mışıl mışıl uyusun.
M C Konuşan Kediler. Sene iki bin yirmi. Hoş geldin Ramazan. Yemek, yemek.